Bu arada beni bıraktığın için vicdan azabı çekme. Köle işine geri döneceğim. Ya sen benim Radagos. Sen benim ailemi öldürdün. Canını ödeyeceksin Radagos. Adam olacaksın. Herkese selamlar. Yeni bir bannerlord videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun süredir bannerlord gelmiyor. Bitti falan sandıysanız bitmedi yani. Bannerlord devam ediyor. Biz ne yapıyorduk en son? Tabi böyle bir sıkıntı var. Hatırlamıyor olabilirim. Hocam burada bir sürü bekliyor. Bunun yazı boyutları mı büyüdü ya? Oyunun arayüzü büyümüş sanki ha? Evet. Oyunun arayüzünü büyütmüşler usta. Bu arada tam sürüme geçti galiba bu oyun. Bakmadım ama. Arena. Arenaya bir girelim. Kral selam. Turnuva nerede varmış usta? Turnuvalara bir gideyim ben. Orta Asya. Orta Asya mı diye geçiyor. Nasıl geçiyor bu? Bunun ismi ne olarak geçiyor? Orta Asya. Orta Asya'da bir şey olduğunu söyledi. Gidelim usta, oradan bir şeye katılalım da geç mi kaldık? Sanki bir tık geç kaldık gibi. Aa tamam. Tamam yetiştim. Gel bakalım. Bu oyuna ara vermemek lazım aslında. Çünkü şöyle bir şey var. <laughs> Elim soğuk. Dövüşmeyi unuttum. Dayak yemem çok olası. Neyse dur bakalım. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Ya bana gelme bak. Ha sen gel. Uf. Kafana yersin böyle. Kafana yersin böyle. Kafana yersin böyle. Kafana yersin böyle. Hocam vur ona. Ha tamam, ölecek zaten, canı az onun. Oo sen baya tecrübeli bir abimize benziyorsun. Adam her şeyimi blokladı ya. Böyle sırcıyı çakarım kafana. Akıllı ol. Gel buraya. Yat aşağı. Yat aşağı kardeşim. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat. Yat. Tibek yapabiliyor musun senin kafana? Yapamıyormuş. Hocam bahis. Abi bizim adam da katılmış ya. Üzgünüm. Seni dövmem lazım. Dertli ablam benim. Lan vursana. Şunu seri indirirsem alırım aynen. Tamam aldık. 2v1 tamam da. Oo tamam, bunu da aldım. Bizim adam bayağı vurmuş ona. Güzel. Aa. <laughs> Aa lan bizim adamla kaldık sonra. Neyse. Yani beni döversen eğer seni yoldaşlıktan çıkarırım, haberin olsun. Duydun mu? Eğer beni döversen sen artık yoldaşım değilsin. Haberin olsun. Beni döversen sen... Aa lan bizim adam dövmüş bu. Bizim adam değilmiş. Lan tut şunu. Ne oldu? Eşek adam ol. Ha bizim adamla en sona kaldık. Eğer beni döversen dişi kurt Cenk, seni atarım gruptan, gidersin. Yoldaşlıktan çıkarırım seni. Bu kadın bir güzelleşmiş lan. <laughs> Abi bunun da canı yokmuş. Bu kadın bir güzelleşmiş ama. Kazandık yani. Miğferimi verin. Miğferim varmış zaten ya. Neyse. Satarım olmadı. Zaten nam için dövüşüyorum. Namımız yürüsün, anladın mı? Karakterim gelişmiş. Bir karakterim. Görev tamamlandı. Klanını kur. Oo. Ne oldu ya? Ha şunda. Atletizm artmış. Hocam zırhımın şeysi artsın. Dişi kurt. Bunun bir görünüşü değişmiş lan yamayla. Aa ilginç. İyileşmiş bir. Konuş bakayım bununla bir. Vallahi iyileşmiş ha. Bir eline yüzüne makyaj yapmış bir. <laughs> Askerlerim level atlamışlar. Onları bir yükseltmeliyim. Hocam okçu olsun. Arbaletçiyi çok sevmiyorum ben. Piyade olsun. Zaten sadece bir şey oluyor biliyorsunuz. Seni alayım mı lan? Almayacağım, vazgeçtim. 7000 altınım var lan. Oo iyi. Klanını kur. Nam 50. Aa artık birinin hizmetine girebilirim. Biz kime girecektik? Batanya'ya girecektik. Evet. İşte Batanya'ya gittik. Dilin açlıktan kıvranıyor mu? Hocam dur. Tamam. Aa bu ne? Radagos. RxoRein seni görmek güzel.
İsterinden isterin ama ciddiyim, ben seni arıyordum. Kaçtın mı? Kardeşim nerede? Ne oldu? Kardeşini bulduk ama eski ortağım Gelter bana ihanet etti. Çocukların serbest bırakılmasını görüşmek üzere kampına gittik. Bizi oracıkta ele geçirdi. Ne alçaklık değil mi? Bu meslekte bile yoldaşlarına ihanet etmek hoş hoş karşılanmaz. Kaçtım diğerlerine vesaire vesaire. Tamam geç ya. Aileni kurtar görevi. Geçtim abi, çok sıkıcıydı. Hocam şey buradan mı? Kimdi lan bunların kralı? Oğlum bu adamların gözleri hala kırmızı ya. Ne içiyorsunuz abi? Aa dur, buradan bir yiyecek alalım. Ticaret usta, yiyeceğe ihtiyacım var. Tahıl var mı? Ha, tahıl ver. Şöyle 20 tane tahıl. Birazcık balık. Ondan sonra et ver biraz. Tamam, bu kadar yeter. 1000 liramı bunlara verdim. Tamam, bunun görevini yapacağım. Şimdi bir de bununla konuş. Kılıcım emrine amadedir diyorum. Klan seviyemi 2'ye çıkarırsam eğer şey yapabiliyorum. Ama şimdilik kılıcım emrine amadedir diyeceğim. Hocam bu kaç tane at istiyor benden? Batanya midillisi istiyormuş. Var mı lan burada? Abi burada olsa ne güzel olur var ya. Batanya midillisi. Batanya midillisi. Yok. Nerede vardır o? Şu sığınağa gitmem lazım da. Şimdi gitmeyeceğim oraya. Hocam Sinon'a bir git bakayım. Sinon'da bulur muyum o Batanya midillilerini? Oğlum bu kim lan? Ne geziyorsun lan burada? Aa, Sturgiyalılar bizi sarmalamış. Usta hayırdır? Batanya süvari attı. Batanya midillisi 3 tane. Bana da birkaç tane yük beygir ver. Tamam gidiyorum. Ceredok oradasın değil mi lan? Sakın ha bir yere kaybolayım deme. Geliyorum bak. Bak geliyorum, sakın ha kaybolma. Hocam ne oldu? Ne? Asraya paralı asker olarak çalışma. Onlar adına savaşırken kazanacağın her nüfus puanı için 120 ödemeyi teklif ediyor. Reddediyorum usta. Paralı asker olmak istemiyorum. Sen niye yürüyerek gidiyorsun lan? Koskocaman kral. Bana verdiğin görev kalma. Altlarınız işte burada. Param ver. Hocam şimdi konuşmak istediğim bir şey ver. Hizmetinize girmek istiyorum. Kılıcım emrine amadedir. Teklifini kabul ederim. Bana güvenirim. Bundan sonra senin düşmanların benim düşmanlarım senin. Usta artık Batanyalı olduk. Neyse şu aile görevini de halledelim. Dur gelmişken. Nerede lan? Nerede lan bu sığınak? Hah burada. Ya geç bunu. Saldırmak için karanlığı bekleyelim usta. Bir ordu kurmuş da ben gitmeyeceğim. Ben şu görevimi halledeceğim. Saldıralım usta. Atlıya gerek yok. İadeyi ver. Radagos da benimle kaldırıyor. Ha iyi. Okey. Anamız babamızı bir kurtaralım. Bu oyun değişmiş ama ha. Onu söyleyeyim. Ya şu el gürzü varmış elimde ve çok kötü usta bu. Ve ben kendime bir zırh falan bulmam lazım acil zamanda. Gel gel. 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 Bak kafana vururum böyle. Kafana vururum böyle. Kafana vururum böyle. Hocam saldırırsana lan. Her şeyi ben mi yapacağım tek başıma? Aa. Bu sefer o şey lideriyle var ya, atarım vs. Kalkanım var. Akıllı ol. Alırım aklını, gel buraya. Ne die? Ne die? Sen die. Ne oldu? Ne oldu? Tek atımlık kurşunum var ha? Ne oldu? Orada bak adam var. Onu niye öldürmüyorsunuz? Ben onu öldüreyim onu. Siz gidin de onu öldürün. Tutturamadın yavrum. Tutturamadın. Tutturamadın. Tutturamadıysan ölürsün. Oğlum bu gürz iyiymiş lan aslında. İyi vuruyor ha. Adam mı geliyor lan oradan? Aa, vallahi geliyormuş. Bağırış sesi duydum çünkü. Hayırdır kral? Kime bağırdın? Ben geldim olmaz mı? O abi. <laughs> Abilerimi çağırdım. Akıllı ol. Şu kim? Sen kimsin reis? Burası da full okçu ha. Niye full okçu var lan burada? Gel gel. Arkandayım. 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 Görmedi ki adam beni. Yazık. Radagos iyi iyi, fena değil. Radagos iyiymiş. Pusucu öldürdü ya adamı. Hah geliyor. Aa bende de aynı kıyafetten var lan. Gel bakalım gel. Peki ya seninle düello yapacağım gel. Hocam çift eliyle beni alamazsın, haberin olsun.
Ölürsün. Sen neye bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Vuramıyorum bunlara. Akıllı ol. Tutsaklarımı ver abi benim. O çatlak uzun yay falan bir şeyler, peşmaka bir şeyler almışım. Güzel. Şimdi gidip en sevdiğim şeyi yapacağım. <gasps> Enfazı. İnfaz et. Yes. Aa, kardeşimi kurtardım lan. RxoRein geleceğini biliyorum. Vay canına. Seni durdurabilecek hiçbir şey yok. Seni seviyorum kardeşim. Sen yaşa yeter. Tamam, dikkatli ol. Bu arada beni bıraktığın için vicdan azabı çekme. Köle işine geri döneceğim. Ya sen benim Radagos. Sen benim ailemi öldürdün. Canını ödeyeceksin Radagos. Adam olacaksın. <laughs> Usta, bize yapılan iyiliği de unutmayız, kötülüğü de. Akıllı olacak. Yok bana kardeşimi kurtarmakta yardım etti diye ne sanıyordu yani? Ona hemen şey vereceğim mi sanıyordu böyle? Ha tamam hadi gidebilirsin falan diyeceğim mi sanıyor? Hayır yok, öyle bir şey yok. Tekerli silahlarda savunmazı. Baltaba gözü verdiğinde sonra tekerli silahlar usta. Başka var mı? Cazibe gelmiş. Bir kuruma kazanarak 5 nüfusu kazan. Yüksek çocuk sahip olmama. Hocam şu daha iyi ya. Şu daha iyi. Onu alacağım. Umarım iyidir yani. Nathanos'un da, oha Nathanos'a bak. Nathanos seni, burası bayağı uzun sürecek. Usta o adamla konuşmam o kadar uzun sürdü ki yani skill'lerini dağıtmam. Değil mi? Mola vermek zorunda kaldım ya. Gerçekten bir ara uyuyacağım falan sandım yani. Evet usta, şimdi biz kimle düşmanız? Ha, burayla düşmanız. Tamam, ben buranın köylerini bir yağmalayayım şimdi. Dur, benim asker sayım arttı mı? Evet, şuraya bir gir bakayım. O 47 asker toplayabiliyorum artık. Çok iyi. Ben biraz asker toplayayım. Oradaki adamları aldım lan, ben şuradakini almadım galiba. Neyse olur öyle olur. 8 kişi olduk vay. Bir dakika. Savaşa gireceğim ama önce bunları bir yapayım. 500 kişiye de almayacağım tabii de. <laughs> 500 kişiye de alırsak ölürüz usta yani. Şunu sıkıştırabilir miyim ya şurada? Şunu bir sıkıştır bakayım şurada. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Hayırdır sen nereye gidiyorsun ya? Aslan. Vileda köylüsü. Elinde ne varsa alacağım. Ya teslim ol ya da saldırırım kardeş. Gel buraya. Yağma benim işim. Oyun şimdi başladı. 2 bölüm sürdü ama başlaması olsun. Ya hocam başla ya başla. Oğlan köyler değişmiş ha. Nerede bunlar? Hocam at takıldı. At takıldı. At takıldı at. Heh, şuradan git. Atla oğlum şunun üstünden. Neredesiniz lan siz? Gelin lan buraya. Köy niye yıkık usta? Onu anlamadım ben. Vurun oğlum. Köylü köylüyle savaşıyor şu anda. Benim askerlerim pek bir farkı yok. Ha kaçıyorlar mı? Okey. En sevdiğim. Kafasına. Kafasına kafasına. Delikanlı nasıllar mı lan kaçmak? Ha atla atla vura vura öldürürüm seni. Güzel. Kazandık usta. Köylülere karşı kazandık. Oo güzel. Yiyecek ihtiyacımızı çözdük. Hocam şuraya gidelim de bir elimizde şeyler falan var. Aha Tovir. Lan buna karşı kazanır mıyım lan? Kazanmak zorundayım artık. Kral Tovir. What? Gel bakayım buraya. Sen hayırdır? Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız seninle. Saldır. İlk gerçek savaşımız. İki katımız adamlar ama olsun. Benim kılıçlarım mılıçlarım var. Bak usta hazır. Dur dur. İki. Archıslar. Archıslar oraya. Saldırın. Saldırın, af yok. Oo bunlar bildiğin askere birlik lan. Ben şunları halletmem lazım. Dur. Tamam dur. Şu okçuları ben bir arkadan arkadan vurayım usta. Sen kimsin lan? Aha güzel. Köylüleri ben alırım usta. Köylüler benim işim.
Şu an bir tık kötü gidiyor. Olabilir. Bu savaşı kazanamayacağım değil mi? Bak buranın dikkatini ben dağıtıyorum. Atımın canı çok az. Şşş, sen öldün. Sen öldün. Anam. Arkadaşlar ben öldüm sanki. Bu adamlar içimden geçti benim. <laughs> Abi yani ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki? Savaşmaya biraz öyle esir aldık ya. Esir alındık. Kötü oldu. Resmen şu adam gibi oldum. Beni kırbaçlıyorlar şu anda. Teklifi kabul et. Kaç lan kaç. Kaç, bir kişiyim lan. Bir kişiyim. Bir kişiyim lan. Karşıma bir çapulcu çıksa ağzımı burnumu kırar yemin ediyorum. Usta ya bu hiç olmadı ya. Benim orduya katılmam lazımdı. Askerleri de alıyor. Kim alıyor bu askerleri ya? Yeter artık. Şuralardan asker toplayıp o savunma hattına gideceğim. Savunma hattı benim işim. Karlı bölgelerde hiç sevmem ki arkadaş. Niye burası karlı ya? Batarya dediğin yeşillik olur oğlum. Niye kar var burada? Usta savaştayız ya. Herkes her yerden asker topluyor. Şimdi bunlar kuşatmada ya. Bunların oradaki şeyler boştur ha. Köyler falan boştur. Ben köyleri bir yağmalayayım. Bak şuradan şu köşeye inerim. Deriyata giderim oradan. Batarya bizim medali iftarımız lan. Hayırdır siz? Köylüleri döveyim mi gene? Anca onlar dövebiliyor zaten. Ya sen ya sırf 22 kişi gel lan gel gel. Asker gönder. Abi what? İnanılmazsın ya. Kendim savaşamıyorum canım az olduğu için de. Neyse abi beni salın lütfen. Teşekkür ederim. Çok iyisiniz ya. Eyvallah lan, sen kimsin lan? Aha burada da var ya iyi asker varmış. Benim asker birliğimi bir şekilde büyütmem lazım usta. Yani böyle şöyle bir 120 kişi falan toplayabilmem lazım. Ya şuraya geç ya, biraz da kırmızılardan toplayalım. Kimdi lan bunlar? Kuzey miydi? Ya beni bırak, beni bırak, beni bırak. Dövün lan lütfen abi. <laughs> Beni bırakın, bırakın beni. Usta nereye kaçacağım? 0 kişiyim ya. Oğlum bu niye başlık? Benim lan onlar. Oğlum asker toplaya toplaya param bitti ya. Hocam ürün var mı sizde? Biraz tahıl ver bana. Ver şu peynirini de hepsini. Oo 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 oo. Hey hey hey. <laughs> O ne ya? Ben en iyisi kendi topraklarımdan ayrılmayayım usta. Ya sana saldırmayacağım. Gidebilirsin istediğin yere. Asker topluyorum mu? Bizimkiler iyi bir dövdüler galiba. Aşağıda kırmızı bir şeyler yazdı ama okuyamadım. Şu an kervanların aynı benimle aynı adam sayısı var. Şaka gibi. Param çok azalmaya başladı. Dur lan, 40 kişiyle şurayı yağmalar mıyım? Bence yağmalarım usta. Şurayı bir yağmala bakayım. Hov hov. Hocam. Rahat bırak beni. Rahat bırakın lan beni. Bu ne oğlum? Ya hayatsız mısınız? Niye beni peşliyorsunuz siz ya? Oğlum koskoca ordu beni peşliyor ya. Kaç kaç. Gelir o gelir. Gelir o. Gelir o. Kaleye geç. Kaleye kaç kaleye. Dur şurada adam var mı? Alalım. Ha 48 kişi oldum. Niye şeyi düşüyor? Aa yiyecek yok. Dur lan şuradan yiyecek alayım biraz. Ya bu yiyecek işi beni yoruyor. Aa şurada şehir var. Şehre git. Topladığım askerler gidiyor. Usta. Bir saniye şimdi. Dişi kurt neredesin lan? Gel buraya. Dişi kurtla gene karşılaştık. Nerede lan o kız? Neredesin lan? Burada, kesin burada. O hep yukarılara çıkmayı sever. Dişi kurt vallahi orada. Ah be kral. Nasıl, ne yaptın? Birliğime kadar sana o kadar para verdim ben. <laughs> Kaçamazsın benden.
<laughs> Şimdi benim biraz para kasmam lazım. O yüzden demirciliğe giriyorum. Odunum var mı? Odunum yok. Odunum yok. Ticaret. Bir tane odun versene bana. Bir şeyleri artınca tekrar sana iki tane ver hadi. Ya bu demircilikten aslında parayı kıralım da. Allah'tan erit. Eritecek hiçbir şey de yok ki. Neyle yapacağız demirciliği? Sözle mi? Benim net köy şey yapmam lazım net. Bak şurada köy boşsa burayı dur lan, adam toplayalım biraz. Adamlar gitti. Yiyeceksizlikten adamlarımız gitti usta. Şöyle 48 kişiyiz. Okey. Şurayı bir yağmalayak. Ya abi beni bırak ya. Yeter ya. Aha lan. Abi onun arkasında da bir ordu var. Aha bizim ordu orada. Evet lan. Girin lan. Köye. Aha savaş. Savaşa katılmalım lan, neyimiz var zaten. Yardım et lan. 800'e 300. Alırsak yalnız var ya. Efsane olur. Hadi bakalım. Ya yapabileceğim hiçbir şey yok ve biz yenildik ya. Bizim ağzımızı burnumuzu kırdılar yani. Baksana. Tuzak alındım mı? Et alındım bu arada. Evet alınmışım. Para da kalmadı. Hiçbir şey kalmadı ya. Battık. Sallan beni. Beni buraya mı bırakacaksın yoksa? Allah'tan oraya bırakmadı. Neyi bekliyorsun? Aa bekliyor lan burada. Neyi bekliyorsun lan? Teklifi kabul et. Hocam gerçekten benim peşindesin ya. Aa teslim ol ya. Biri kamp kurmuş oraya. Beni bir sal ya. Beni bir sal. Beni bırak ya. Param da yok. Hiçbir şeyim yok. Zindandasın usta. Zindandayız. Bir de burada zindana düştük. Gerçekten mükemmel yani. Her neyse bölüm bu kadardı. Zindandan kurtulacak mıyız? Bir sonraki bölümde neler olacak? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?